Bildiğiniz gibi koronavirüs pandemisinde e, artık yirmi birinci aydayız. E, ve aşılanma oranı arttıkça, toplumsal bağışıklık enfeksiyonla da birlikte arttıkça e, Allah'a şükür vakalarımızın sayılarında düşüşü çok bariz görüyoruz. E, en son açıklanan yirmi dokuz Ekim öncesi rakam e, yüz altmışlardaydı. Şu anda da Kasım'ın ilk haftasında da yine yüz altmış civarı yüz bin nüfusa düşen vaka sayısıyla e, hem servislerimiz hem yoğun bakımlarımız e, yönetilebilir durumda, e, yer sıkıntısı yaşamadan e, çok şükür e, süreci e, bu şekilde götürüyoruz. Tabii burada bizim e, hala e, hem ulusal basında hem yerel basında sürekli bahsedilen aşıdan ve koruyucu tedbirlerden e, bahsetmeden e, geçmememiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle ilimizde yaklaşık kırk dokuz bin vatandaşımız ilk doz aşılarını yaptıkları halde kırk iki gün geçmesine rağmen ikinci doz aşılarını yaptırmamış durumdalar. Tabii bu bir kısım vatandaşımızın bu dönemde pozitif olması nedeniyle belki aşılarını yaptırmamış olabilirler ama bu rakam çok yüksek bir rakam. Ee, hemen hemen çoğuna biz telefonla ulaşmaya çalışıyoruz, davet ediyoruz hastanelerimize, e, merkezimize, aşı merkezlerimize. Ama insanlarımızın maalesef bir duyarsızlığı var. Ee, biz hala bu konunun e, çok ciddi önemsenmediğini düşünüyoruz. Çünkü gerçekten aşı karşıtı demeyelim de aşı tereddütü olan vatandaşlarımızın e, bu tereddütlerinden vazgeçmelerini e, istiyoruz. Çünkü gerçekten de özellikle BioNTech ile ilgili e, koruyuculuğunun çok yüksek olduğunu bildiğimiz bu aşı ile ilgili bir takım yan etkilerden bahseden vatandaşlarımız diğer vatandaşlarımızı etkiliyorlar. Gerçekten de e, bu yan etkiler sadece e, basit bir e, ateş, kırgınlık dışında ve bir iki gün süren süreç dışında gerçekten de e, ciddi bir yan etki ne ilimizde ne de belirtilen e, herhangi bir vaka ülkemizde olmadı. Hatta bildiğiniz gibi yurt dışında beş on bir yaş arasında da artık e, bu acil kullanım onayı alan bir aşı haline geldi. E, bu nedenle vatandaşlarımızın özellikle e, bu önümüzdeki kış ayını daha rahat geçirebilmemiz, hatta iki bin yirmi ikide artık bu pandeminin gündemimizden çıkması için bu aşılamanın e, tamamlanmasını e, konusunda vatandaşlarımızdan destek bekliyoruz.
Ee, bir de Turkovac aşımızdan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi TUSEP, Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nın yürüttüğü, bakanlığımızın e, kontrolünde, takibinde yürüttüğü bir e, faz üç çalışması ilimizde de İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'nde Enfeksiyon Hastalıkları e, Bilim Dalı'nda Profesör Doktor Yaşar Bayındır hocamızın e, kontrolünde ilimizde de yapılmakta. E, burada hatırlatmak istediğimiz e, çok vurgulandı ama biz de bir kez daha hatırlatalım. on sekiz altmış yaş arası olması gerekiyor e, bu aşı çalışmasına katılmak için e, kriter olarak. Yine kovid on dokuz hastalığını geçirmemiş olması gerekiyor. Daha önce iki doz inaktif aşı dediğimiz e, Sinovac yaptırmış olması gerekiyor ve bu aşıdan da en az üç ay, en fazla dokuz ay geçmiş olması gerekiyor ki bu aşı çalışmasına katılabilsinler. Bildiğiniz gibi ülkemizde bu aşılama e, on bir üniversite ve çeşitli eğitim araştırma hastanesi ve şehir hastanelerinde yapılmakta. Toplam kırk iki merkezde sanırım yapılmakta. Bunlardan birisi de ilimiz ve İnönü Üniversitesi'nde yapılmakta bu çalışma. Eğer bu e, çalışmada vaka sayısı, e, aşılanan e, kişi sayısı e, üç binin üzerine çıktığı zaman inşallah seri üretime geçerek bizim e, kendi aşımızla bundan sonra e, çünkü görünen o ki iki bin yirmi ikide de belki de birkaç yıl daha biz bu aşıyla e, altı ayda bir belki de aşı yaptırır durumda olacağız. İnşallah kendi aşımızla ilerideki süreci yönetmek için bu aşının hızlıca hızlı bir e, süreç geçtikten sonra acil kullanım onayı alması gerekiyor ki e, kendi aşımızla inşallah bundan sonra bu süreci yönetelim. E, Turkovac için dediğim gibi üniversitede çok rahat randevu alabilir. E, M H R S üzerinden veya e-nabız üzerinden randevu alabilir ve bu kriterleri taşıyan vatandaşlarımızın çok rahat aşı yaptırabileceğini buradan sizlerin aracılığıyla ifade etmek istiyorum.